Herkese selam arkadaşlar. Ne haber? Ha? Bakın bugün yanımda Tata Özgüş TV var. Ama Özgü gerçek hayatta yanımda yok. WhatsApp'tan mesaj attım. Biz bugün denizden son çıkan kazanır yapacağız arkadaşlar. Yeho! Ne kazanacak biliyor musunuz kazanan? Hiçbir şey. Heyo diyeceğiz. Oley! Kazandım. Tamam mı? Ben de elmas kısıtlı ya. Böyle 100 elmasmış, 50 elmasmış şöyle veremem yani. Kusura bakmayın. Dur Özgü. Dur. Dur diyeyim de anlamıyor ya. Özgü şu anda başka bir yerde arkadaşlar. Dursana Özgü. Dur. Allah Allah, videomu mahvediyor ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Özgü? Evet şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Denizden son çıkan kazanacak. Ha, bunu da ilk ben yaptım. 1 2 3 yok mu? 3 2 1. 1 2 3. Ya başla bir diyeceğim ama başlayamıyorum, dur. Başla diyorum. Başarılar. Şov başlıyor. Bastır film. Oynaya bas. Hadi. Gel. Gel. Gel Özgü. Özgü. Gelsene. Öf Özgü ya. Hah tamam. 1 2 3. Başladık. Denizden son çıkan kazanacak arkadaşlar. Ha, kim dayanabilecek bakalım. Nereye gittin Özgü? Özgü. Ne yapıyor ya? <laughs> Gel buna binelim. Gelmiyor da. Üf, anlamıyor ya. Özgü. Ben de yerden gideyim bari. Dur korkutacağım onu. Bö. Bö Özgü. Özgü bak. Bak. Görmüyor da ya. Özgü. Dur onu aşağı mı itsek arkadaşlar? Ha? Geldim ona bari. <laughs> Dur geldim. Gel. Kandıracağım onu şimdi. Ben kazanacağım. Gel. Gelsene Özgü. Gel hadi. Uykum geldi. İşe geliyorum. Gelecek hafta. Yeni gelen. Gel. Çok zekisin diyor ya. Üf, anladı mı? Gel. Gel Özgü. Gel bak şimdi bak gel. Gel buraya. Gel gel. Bak şimdi gel buraya. Gel. Gel biraz daha. Azıcık daha. Azıcık daha gel. Gelsene. Çok zekisin diyor ya. İyi tamam anladı. <laughs> Şaka yapıyorum diyeyim. <laughs> Aa, anlamasın bari. Tüp be. Şaka yapıyorum şaka. <laughs> Ya. Arkadaşlar ben dipte kaldım ya. Ha tamam. Şaka yapıyorum. Ya. Özgü. Gel. Gel Özgü. Gel bak. Aa, burada ne var? Gel gel. Gel. Yeni gelen bak. Bak. Yeni gelen. Özgü. Ya. Git diyor ya. Sen git. Git. Git buradan.
Buradan ya. Uykum geldi. Sürücünüz geldi. Düt düt. Görmeye gel. Gel gel görmeye gel ama bak bir şey göstereceğim sana. Çok büyük sürpriz hazırladım ha. Admin diyor. Ne yani, ne olmuş admine? Sen admin. Ha. Yani ben admin miymişim? Aa. Git diyor. Gitmek ister misin? İstemiyorum be. Bana bak Özgü. Gelsene. Şuradan atla be. Benim videom bu, ben kazanacağım. Gel hadi. Hadi. İnanmıyor arkadaşlar. Dur, inandırmamızın başka bir şey. Benim uçurtma uçurur musun? Bitti bu oyun. Ha ya. Bana çiçek veriyor. Özgü. Özgü ot ya. Bana hediye çiçek veriyor ya. Otları toplamış. Gel hadi gel. Bak uçurtma uçurmak ister misin? Gel kabarcıklı çay içmek ister misin ha? Sıvı alalım. Özgü gel. Beraber sıvı alalım hadi. Şerefe. Yemek vakti. Aa, Özgü nerede? Özgü. Aa, orada. Gel. Yemek vakti Özgü. Özgü yemek vakti gel. Gel yemek yiyeceğiz. Gel hadi. Ye diyor. Ama yemek vakti birlikte yiyeceğiz ya. Yanında ne yemek getirdin ha? Ne yemek getirdin yanında? Getirdin mi bir şey? Ne yemek getirdin? Özgü. Ay Özgü keşke yanımda olsaydı ya. Böyle de oynanmıyor ki arkadaşlar. Yanında ne yemek getirdin? Cevap da vermiyor Özgü. Özgü. Ha? Ne yapıyor? Ya pasta yiyor. Ne kadar bencilsin ya. Bencil yazacağım. Bencil yazılmıyor mu? Bencil. Yok. Bende. Bana da. Bana da ver. Sıra bende. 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 Ben. Ben. Hayır diyor ya. Ha beni takip et. Gel. Gel beni takip et. Gel. Bitti bitti. Bitti yazayım. Ha benim bitti. Bitti. Bitti mi oyun? Bitti bitti oyun bitti Özgü. Video oyunu. Hayır diyeceğim. <laughs> Özgü kandıracağız. Hayır. Evet. O hayır. Bir oyun değil ki. Gel bitti Özgü. Hadi gel gidelim hadi. Hadi. Gelsene. Aa, arkadaşlar. <laughs> Ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Dur dur. Dur Özgü. Özgü.
Özgü dursana. <laughs> Ben kazandım. Dur dur, bitmemişti. Ben seni kandırdım. Şeroluk yaptım ben Özgü, dur. Bir dakika. Dur ya, gitme gitme. Gitme. Şampiyon benim yazacağım. Ha. Özgü TV'yi kandırdık. Ay dur, yazamadım. Ha. Şampiyon benim. Şampiyon benim. Ben kazandım. Ben kazandım. Şampiyon benim. Şampiyon benim. Şampiyon inandı. İnandın. İnandın. Seni kandırdım. Şampiyon benim Özgü. Ne yapıyorsun ya? O ne demek? Şampiyon benim. Birazcık sinirlendi olabilir. <laughs> Şampiyon benim ki. Ben kazandım Özgü. Ne? Ne kızıyorsun? Ne oldu ki? Ne oldu ki Özgü? Elma diyor. Ne elma? Elma ne? Yani? Ha? Ne? Elma mı verecekmiş bana? Nane. Ben de sana nane verdim Özgü. <laughs> Nane. Elma nane. Nane ne elma? Ne olmuş elmaya be? Elma hayır diyor. Sana elma hayır. Ne demeye çalışıyorsun sen? Ben kazandım. Ver bana 100 elmasımı. Elmas yazacağım. Elmasımı versin. Kazanan elmas alıyordu ya. Ha, elma diyor onu mu? Ha, ha elma. Elma? Evet. Elmas, ben yokum mu? Bir dakika Özgü. Pis kokuyor mu? Elmas vermeyeceğim diyor. Özgü! Dur, yanlış anladın. Özgü! Özgü! Dur dur! Özgü dur bir. Ay dur. Dur yazayım. Özgü hem koşup hem şey yapamıyorum ben. Dursana. Oynayamıyorum. Nereye gitti? Özgü. Özgü. Orada mı? Yok. Aa. Aman. Hiç yakalandı anlamıyor ya. Arkadaşlar. Özgü kayboldu. Evi burada. Allah Allah. Özgü. Tamam Özgü, şaka yaptım ya. Ya yok ya. Evet arkadaşlar. Özgü gitti. Bana elmas vermeyeceğini söyledi. Ve gitti arkadaşlar. Hiç şakadan da anlamıyor ya. Ben sadece şaka yapmıştım. <laughs> Ama benim videom güzel komik olmasın mı? <laughs> Yok istem ya. <laughs> Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Ben Özgü'yü arayacağım. Görüşürüz. Özgü.